Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ İl Teşkilatı bayramın ikinci gününde düzenlenen bayramlaşma töreninde bir araya geldi. Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ İl Teşkilatı tarafından bayramın ikinci günü düzenlenen bayramlaşma törenine il ve ilçe teşkilatı ile birlikte çok sayıda partili katıldı. Törende konuşan Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ İl Başkanı Abdülvahap Erdem, bayram günlerinin helalleşme zamanları olduğunu belirterek Elazığlıların bayramını kutladı.
Bayramlar çok müstesna günlerdir. Her türlü kırgınlığın, küskünlüğün bırakıldığı, herkesin birbirini kucaklayıp hakkını helal ettiği günlerdir. Cenab-ı Allah yüce kitabında kul hakkıyla karşıma gelmeyin diyor. Bayramlar da hakikaten helalleşmek için bir fırsattır. Eski dargınlıklarımızı bir kenara bırakıp kucaklaşıp birbirimizden helallik isteyeceğimiz müstesna günlerdir. Bugün burada bütün camiamızı birlik ve beraberlik içerisinde görmek bizi son derece memnun etti. Allah hepinizden razı olsunuz. Buraya gelmekle bizleri mesut ettiniz, memnun ettiniz. Bu nedenle hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ Milletvekili Yavuz Temizer ise konuşmasında 7 Haziran seçimleri sonrası yaşanan süreci değerlendirerek Milliyetçi Hareket Partisi'ni erken seçimle kimsenin korkutamayacağını ifade etti.
7 Haziran akşamı seçimden sonra Sayın Genel Başkanımızın seçim değerlendirmesinde ifade ettiği bir takım hususlar vardı. Ve bunun üzerinde algı yapılmaya çalışıldı. Orayı hafızayı şöyle hafif bir tazelersek, seçim akşamı Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu Bey çıktı, dedi ki milletin sandıkta söylediğini biz anlıyoruz. Millet koalisyon istiyor. Koalisyon önümüzdeki bir seçenektir. Olmazsa da dedi seçime gideriz dedi. Akabinde Sayın Genel Başkanımız seçim değerlendirmesini yaptı. Devlet Bey'i hepiniz benden çok çok daha iyi tanıyorsunuzdur. Devlet Bey o akşam bir takım şeyleri ifade etti. En sonunda da dedi ki nereye giderseniz gidin dedi. Seçime gidersek Hodri Meydan seçime gideriz. Biz bugüne kadar eyvallah etmedik. Bizi bugüne kadar cebeşlerle, mamaklarla, zindanlarda, işkencelerle yıldıramayanlar seçimle bizi tehdit etme hakkı yoktur. Bununla da yıldıramaz.
Seçim sonuçlarının çok iyi bir şekilde okunması gerektiğine de vurgu yapan Milletvekili Temizer, HDP'nin Milliyetçi Hareket Partisi ile aynı sayıda milletvekili çıkarmasının çok acı bir tablo olduğunu söyledi.
Bir netice çıkardı ortaya. Milliyetçi Hareket Partisi'ne %16,5 oyla, yaklaşık 7,5 milyon oyla 80 tane milletvekilliğini Milliyetçi Hareket Partisi'ne verdi. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 13 yıllık tek başına iktidarı vardı. Ve bu aziz millet Adalet ve Kalkınma Partisi'ne dedi ki çizmeyi aşıyorsun. Sana tek başına iktidarı vermiyorum.
Burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin 132 milletvekili, HDP'nin acı bir şekilde 46 senedir bu vatan için, bu topraklar için, bu bayrak için, Allah için, kitap için, Resulü için canını vermiş, kanını vermiş Milliyetçi Hareket Partisi ile aynı milletvekilini çıkardı Türkiye genelinde. Bu bizim için acı verici bir durum. Durup defalarca değerlendirmemiz gereken bir durum. Türkiye'yi bu hale getirenleri, bu memleketi bu hale getirenleri de sorgulamamız gereken bir takım neticeler vardı.
Konuşmaların ardından bayramlaşma töreni gerçekleştirildi.
Ne var burada? Öyle mi? Çocuklarla beraber de o seni yer.